Şimşek beni bekle aşkım, yetişiyorum sana. Dur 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 dur. Yetişeceğim şimdi sana, yakalayacağım seni, yakalayacağım yakalayacağım, kaçamaz. Aa, Şimşek. Şimşek nereye gitti, fırladın öyle sen? Eyvah, Şimşek kaza yaptı sanırım. Dur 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 dur. Aman Allah'ım. Gözlerime inanamıyorum. Şimşek yanmaya başladı. Eyvah. Ah ah söndü söndü. Şimşek ne oldu sana, bir anda alev aldın. Motorundan benzin mi aktı yoksa? Ay kıyamam sana ben. Ay ne hale geldin? Dur Şimşeğim, şimdi örümcek anne yetişecek, merak etme. Seni şimdi hemen çekiciyle çekecekler. Hiç merak etme Şimşeğim. Ağlama ağlama, kıyamam sana ben, kıyamam kıyamam. Ah örümcek anne geldi, bak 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 geldi. Gördün mü? Şimdi seni yükleyecek tırın üstüne. Ondan sonra da heh, seni güzelce iyileştireceğiz. Ağlama ya lütfen lütfen ağlama, kıyamam. Ama niye freni kullanmadın Şimşek ya? Neden freni kullanmadın? Hep benim yüzümden oldu yine. Bak Şimşek yanındayım, sen hiç merak etme. Bak ben senin arkandan geliyorum. Seni takip ediyorum bir tanem benim. Heh, düzeleceksin sen. Sen çok güzel olacaksın. Heh, bu hurda halin eskisinden bile daha güzel olacak. Hiç merak etme. Bu halini hatırlamak bile istemeyeceksin. Evet evet. Dur ben şimdi önüne geçeyim. Eyvah ne yaptım ya? Ah Yağmur, ah ah kendime kızmakta haklıyım. Çünkü Şimşek'i ben dedim. Hadi yaşayalım dedim. Heh, kovaladım onu. Ondan sonra da uçurumdan uçtu. Şimdi ben bunu örümcek anneye nasıl anlatayım? Anlatsam bana kızar. O yüzden anlatmamam lazım. Eyvah nasıl diyeyim ki? Şimşek zaten söylemez de. Nasıl diyeceğiz? Nasıl açıklama yapacağız şimdi örümcek anneye? Örümcek anne. Çek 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 çek. Çek onu. Güzelleştir örümcek anne. Yapabilirsin sen, sen yapabilirsin. Heh, güzelce içeri yerleştirdi. Artık emin ellerdesin Şimşek, hiç merak etme. Örümcek anne seni var ya çok güzel yapacak. Eyvah örümcek anne geliyor geliyor. Heh, bana kızmaz inşallah. Dur dur dur. İleri gitmişken ben gideyim Şimşeğime destek olayım bari, içeri gideyim. Tamam tamam. Dur bakalım nasıl olacak mı, nasıl oldu bu kaza diyecek mi? Valla ben bir şey bilmiyorum örümcek anne. Normal gidiyorduk, bir anda oldu her şey. Elimizde değil yani, biz isteyerek yapar mıyız hiç kaza? Hiç isteyerek yapmazsınız ki Yağmur Şimşek zaten. Siz hiç isteyerek yapmazsınız. Hiç benim sözümü dinlemezsiniz. Size ben kaç kere dedim yarış yapmayın diye. Neyse bunu sonra konuşacağız. Tamam Şimşek sen de ağlama artık. Yeter yeter ağlama. Güzelleştireceğim seni. Son kez modifiyeni yapıyorum. Ondan sonra eğer ki bu son yaptığım modifiyeden sonra bir daha kaza yap, bak ben seni eskisinden de daha eski hale getirmez miyim?
Tamam örümcek anne. Tamam tamam, çok üstüne gitme. Zaten çok yıprandı. O yüzden onu şey yapma. Kızma bana kız. Ben onu ikna ettim. Ben yarıştırdım. Tamam, kabul ediyorum. Heh, tamam ama güzelleştirdim be kadın. Vallahi çok güzel yaptın sen. He, şuraya bakar mısın? Ne hale getirdin be? Bir anda araba ooo en son model oldu. Vallahi iyi oldu diye isim geliyor artık ha. Bir git bak bakalım uçurumdan düşünce bir daha patlıyor mu? Hadi denesene örümcek anne. Bekliyorum ben seni burada. Oo, arkası açılıyor, üstü açılıyor. Ne kadar havalısın sen Şimşek. Vay. Hadi örümcek anne şu anda test sürüşüne gidiyor. Anne uçurumdan bir kez daha deneyecek. Bakalım arabanın motoru dayanıklı mı? Patlıyor mu, patlamıyor mu? Heyecanla bekliyoruz bakalım. Şimdi nasıl gelecekler göreceğiz. Haydi. Hadi başın gaza, başın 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 başın. Başın gaza örümcek anne. Şimşek hadi deniyoruz şu anda. Oo evet, güzel. Güzel bak, takla attık, hiçbir şey olmadı. Gördüğün gibi Şimşek'cim. Ee, örümcek anne yaparsa çelikten yapar. İşte böyle. Ee, gördün mü? Hiçbir şeycik olmadı. Şimdi son rötuşlarını yapacağım senin. Boyaya sokacağız. Sonra evet farlarını, evet aynalarını, camlarını takacağız. Sonra gel gör bakalım. Seni gören bir daha baksın. Haydi şimdi boya vakti diyoruz o zaman. Hangi renge boyayalım? Bence Şimşek'in orijinal rengi kırmızı. Kırmızı yapalım arkadaşlar. Hadi. Oh oh oh. Bir güzelleş, bir güzelleş. Vallahi seviyorum bu işi ya. Eski yeni yapma işini çok seviyorum zaten. He, hele ki bir de bu en sevdiğim kişiler olsa daha çok seviyorum. Hmm. Az kaldı, az kaldı. Şimşek dayan dayan dayan. Son iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi evet kırmızı renk yaptım. Seni çok güzelleştirdim Şimşek. Şimdi gel bakalım. Farlarını takalım. Ondan sonra evet camlarını da taktık mı bu iş bitmiştir diyoruz. Hadi hadi bakalım. Ah örümcek anne sen ne yaptın öyle ya? Yani sana güzelleştir dediysek de uçur demedik yani. Bu ne böyle? Gözlerime inanamıyorum. Hayatımda gördüğüm en güzel şimşek olabilir bu. Vallahi yani aşık olmadım desem yalan söyleyeyim. Zaten onun her türlü haline aşığım ama bu hali daha bir başka gözlerimi kamaştırdı. Hmm, şimşek çok güzel oldun. Sana anlatamam Şimşek. Vallahi seni, seni kıskanmamak artık elde değil. Seni bir tek ben değil, herkes kıskanacak. Seni gören herkes gözlerine inanamayacak. Vay, arabanın güzelliğine bak diyecekler. Dön dön bir bakayım. Hı, şöyle bir kez de şöyle önden bakayım. Vay Şimşek, nasıl yakışıklısın sen öyle. Oo, harikasın. Şimdi sen benim yanımda gezdirmezsin ama. Dersin ki sen eski Yağmur'sun. Niye bu halin dersin değil mi? Ya Yağmur niye öyle desin? Bak ne kadar güzel oldu. Değil mi?
Tabii ki güzel oldu ama çok güzel oldu. Fazla güzel oldu. Bu da beni yani çok da mutlu etmiyor. Aa Yağmur neden? Neden olabilir? Çünkü örümcek anne bütün kızlar ona aşık olacak. Sen dememiş miydin? Hı, yağmuru bırak, fırtınayı bırak, güneşe tutun. Ya sen dedim onu. Ya Yağmurcuğum sana artık yağmur fırtına dokunmayacak dedim ben. Yani git güneşe aşık ol demedim ki. Niye böyle düşünüyorsun? Ah örümcek anne ah aklına sokuyorsun işte. Bir yandan aklına sokuyorsun güneşe aşık olmasını. Hmm, o yüzden ben de sizi e, bir eğer ki güneşe aşık olursa ben de güneş sizi çak diye vuruyorum. Heh, ondan sonra da eski ya eski şimşek olursunuz. Oh canıma değsin. Hadi bakayım bak bir seni göreyim şimşek. Vallahi şimdi var ya o gözlerini gözlerini oyayım ha. Tamam tamam hadi yarış yapalım. Bekleyin beni. Ay bu örümcek anne de maşallah araba görmemiş gibi hızlı hızlı sürüyor. Kadın yavaş git birazcık ya, ben eski motorum. Senin altındaki motor gibi hızlı motor değilim ki ben. Uçuruyorsun arabayı resmen. Hadi Yağmur çok geride kaldın, yetişemiyorsun. Hadi seni beklemek zorunda kalıyoruz. Yetişemem tabii ki örümcek anne. Görmüyor musun benim motorum daha bin iki yüz basıyor. Sizin altınızdaki iki bin dört yüz basıyor. Ya Yağmur ne kadar büyüksün, İstersen yetişirsin. İstersen yetişeymişim. Heh, yetişeyim, bekleteyim. Gördün mü? Kadını da ezdin. Heh, bu kadar hızlı sürersen olacağı buydu. Evet. Aa, baksana herkes resmini çekiyor. Ya şimşeğin resmini çekmeyin bir kere. Bakmayın şimşeğime. Erkek de olsa kız da olsa bakmasın. Kimse bakmasın ona. Bekle şimşek geliyorum aşkım geliyorum. Heh, beni bırakma sakın geride. Vallahi küseyim seninle. Ay çok yakışıklı oldun yalnız sen. Ay gözlerime inanamıyorum. Şuna bakar mısınız? Bunun sevgilisi benim ya. Ay şimşeğim benim.